Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beş modlarında uzay gemisi modu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten devasa bir uzay gemisini sizlere tanıtacağım, göstereceğim. Bu gerçekten şu ana kadar oyunda gördüğüm en büyük uzay gemilerinden bir tanesi. Biliyorsunuz daha önce Star Wars'taki Star Wars, Star Wars'taki Destroyer'lerden bir tanesini de binmiştik ama bu harbiden çok büyük bir mod. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız işte bu o. Tan tan! Oğlum şunun boyutuna bak, aman yarabbi. Aman yarabbi, bu nasıl bir mod? Bu nasıl bir uzay gemisi? Arkadaşlar bu ee... O ne lan? Bir ses geldi sandım lan. Arkadaşlar bu ee, biliyorsunuz Avatar filminde kullanılan o devasa uzay gemisi. Bu arada telefonum ee, zangır diyormuş. Bir saniye. Ha. E, gördüğünüz gibi gerçekten inanılmaz derecede büyük, devasa bir e, uzay gemisi. Burada arkada iki tane kocaman motoru var. Şunlar gördüğünüz şunlar. Ee, şöyle göstereceğim. Şunlar kocaman iki tane itici. Şunlar da arkadaşlar yine motor. iki tane, dört tane şöyle yani. Ee, iki orada, dört, altı tane motoru var. Altı tane bunun itici kuvveti var. Gerçekten inanılmaz bir motor e, gücü, inanılmaz bir boyut, manyak bir uzay gemisi. Ee, böyle bir şeye binmeyi isterdim. Evet, bilmek yanlış anlaşılmasın. Gerçekten inanılmaz bir uzay gemisi arkadaşlar. Ee, ve ayrıca şu arkasındaki, yalnız tabi arkasına ulaşmak <laughs> gemi bayağı büyük olduğu için lastiklere mastiklere baksana abi, çok güzel yapmışlar. Şu arkasındaki kapak açılıyor arkadaşlar. Şimdi bu kapağı açacağız. Buraya tank sokmayı deneyeceğiz. Bakalım tankı buraya sokabilecek miyiz? Tankı soktuktan sonra hareket ettirebilecek miyiz? Onu deneyeceğiz. Ee, hemen şuradan aslında bizim e, arkasına uçak da sokmayı deneyeceğim açıkçası. Şuradan ben hemen zoom olayım. Hemen zoom olalım. Ee, ardından şuradan bir tank alalım gelelim. Ee, tank, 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 tank. Müsait bir tank yok mu ya? Uçak girer mi arkasına bilmiyorum ama tankın gireceğini düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, arka tarafı açtık. Arka kapağı açtık. Bayağı arkası bayağı bir geniş. Buraya tank girer diye düşünüyorum ben ama e, çok büyük bir ihtimalle buraya herhalde uçak sığmaz ya. Yani tank buraya girer de baba. Abi buraya uçağı ben nasıl sokayım ya? Baksana abi bu. Şöyle gidelim mi? Şöyle geri geri gireceğiz. Tank rahat ya. Tank, tank bayağı giriyor baba buraya baksana. Tank alabiliyor. Ulan uçağın arkasına tank soktum anasını. Hatta iki tane mi girer acaba? Ay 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 ay. Evet, bunu hiç hesap etmemiştik. Eee... Evet, biraz daha dön canım, tamam. <laughs> Tamam. Evet, bayağı bir tank bildiğin girdi. İki tane girmez ama buraya herhalde, değil mi? Oha, bir tane daha tank sığar buraya galiba, bir şey diyeyim mi? Buraya bir tank daha sıkar, deneyeceğiz. Bir tank daha sokmayı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci tankımız için denemeler şu an başladı. Tamam, şöyle döndür abi, döndür döndür, sıkıntı yok, tamam.
Şunu döndür. Dönmüyor. Evet. Şimdi orada bir kurma kolunda bir sıkıntı yaşandı. <laughs> O zaman dur şöyle sokalım ya. Şöyle girersek herhalde olur diye tahmin ediyorum. Dur bakalım. Vallahi bayağı iki tane tank sığıyormuş içine ha. Vay anasını arkadaş ya. Ne büyükmüş la. Evet, içine şaka gibi ama iki tane tank sığdı arkadaşlar. Ve daha bir ee, araçlık yer de var. Oraya da Zentorno sığar mı? Onu deneyelim. Zentorno sokabiliyor muyuz oraya? Evet, tank ve Zentorno. Evet, bir tane de Zentorno deneyeceğiz. <laughs> Yalnız bu burada patlayabilir ha. Bir şey diyeyim mi? Ya bu Zentorno'yu ben buraya koyarım da bunun burada sağlam kalacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Bayağı da sığdı birader. Baksana şuna, baksana. Vay anasını ya. Ne oldu lan? Onlar da bir zıpladı mıpladı, hopluyor mopluyor. Şöyle birazcık hatta iktirebilir miyiz diyeceğim ama baksana bunlar biraz şöyle gitmiş. Vallahi bayağı bir sığdı arkadaşlar. Bildiğiniz sığdı. Şimdi kapılar, kapakları kapatacağız. Ee, ve uçuşumuza başlayacağız. Bunu bir deneyelim. Ondan sonra e, içine arkadaşlar uçak sokma olayını deneyeceğim. Yalnız kapakları kapatmam lazım. Bir saniye. Evet, kapaklarla alakalı bir sıkıntımız var arkadaşlar. <laughs> Zentorno olmadı abi. Evet, Zentorno'da sıkıntı yaşadık. Tamam. O zaman Zentorno'yu çıkaracağız. Yok, Zentorno yemedi. Zentorno'da sıkıntı büyük. Zentorno sen çık yavrum oradan. Sen şurada dur bakayım. Bunları da benim biraz ileri almam lazım. Baksana bunlar niye bu kadar geri geldi ki? Tamam. Oğlum bunlar kayıyor lan bunun içinde. La git. Hayda, diğeri bu tarafa doğru kayıyor. Kayma o karıyın. Tamam sen o tarafa doğru kay o zaman. Sen kay git dayı oraya. Bak o da oraya gidiyor, görüyor musun bak. Rezalete bak. Böyle bir durum olabilir mi ya? Evet arkadaşlar, diğerinde bayağı sıkıntı yaş sıkıntı, sıkıntı yaşadık ama tekini sokabildik. Peki. Şimdi evet, arkada bir tane tank var ve havalanıyoruz. Kalkmıyor. <laughs> Hadi lan, gücün yetecek. Hadi. Ikın. Ikın. Hadi. Abi yok. Baksana. Tankı kaldıramadı baba. Hadi o zaman şöyle bir deneme yapalım. Şöyle yükselmeyi deneyelim. Böyle yükselebilecek miyiz? Oğlum tank çok felaket derecede ağırmış. Baksana abi, uzay gemim var ama tank kaldıramıyor. Haydi. Haydi. <laughs> Evet arkadaşlar, yani uzay gemisinin sınırlarını zorlamak. Uzay gemisine tank sokan inanılmaz adam. Evet arkadaşlar, uçağımızı yeniden bindik. Tankı çıkarttım. Tank gördüğünüz gibi arkada. Fakat tankı kaldıramadı bizim uçak. Gördüğünüz gibi. Gerçi kendini zor kaldırıyor. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan!
Yalnız benim uçak tabi burada patlamaz gençler. Yani <laughs> bana böyle saldırıyorsunuz ama siz kimsiniz ya? Evet, geldiğiniz gibi, geldiğiniz, <laughs> gördüğünüz gibi uzay gemimiz kalktı arkadaşlar. Bize çeşitli saldırılar oluyor tabi ama bunlar bizi tabi patlatamazlar. Bir tane daha atsınlar hatta bak. At bakayım yavrum. Hadi bakayım. At. Vuramadı öküz. Vay öküz. Ha bu vurdu. Ha o da vurdu. Neyse tamam. Şimdi E'ye bastığımız zaman bu şekilde ee, öne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar abi bana atmayın artık füze. Gözünüzü seveyim be. Gözünüzü seveyim, bana füze atmayın artık. Gençler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzay gemimiz havalandı. Şimdi uzay gemisinin içini görebiliyoruz. İçi gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi içini böyle şekilde müthiş bir şekilde yapmışlar. Ee, içerisi harbiden on numara. Yani buradan önümüzü görmekte biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çünkü ee, üç panel bayağı bir yukarıda yüksekte duruyor bence. Ama içeriği harbiden on numara yapmışlar abi. Baksana şuna. Daha ne yapacak zaten, herhalde uzay gemisi olsa şaka maka böyle olur herhalde yani, bilmiyorum ama. Evet, gemimiz hızlı. Yani diğer uçaklar kadar hızlı. Ee, hem dik kalkabiliyor hem bu şekilde gidebiliyor dediğim gibi. Onun dışında mesela şu uçağı yakalayabilecek miyiz, bir deneyelim. Evet, yakalayamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar yani çok ağır olduğu için olabilir. Şimdi bir yükselmeyi deneyelim bakalım ne kadar yükselebiliyoruz. Evet, şöyle bir dik bir şekilde yükselişe geçtik. Hatta bir e, hız ölçelerimizi de koyalım. Ne kadar hızlı gideceğiz ona da bir bakalım. Evet, şu anki hızımız yüz kırk kilometre falan, yüz altmış, yüz seksen. iki yüzlere geçtik arkadaşlar. Hatta şöyle biraz yatırdığım zaman uçak iyice hızlanacaktır zaten. Oo, üç yüz. Ama dik dalıştayım ha şu an yani. üç yüz altmış. Aman yarabbi. Aman yarabbi, üç yüz doksan. dört yüz kilometre hızla gidiyoruz şu an. Oo, düzelemeyecek mi lan? Düzelecek mi? Düzelecek mi? Düzeldi abi, tamam. <laughs> Tamam, güzel toparladık. Bakalım dik e, gidişimizde, düz gidişimizde ne kadar hızlanabileceğiz? Şöyle bir gidelim. Bu arada sabah yapalım mı? Evet, şu an dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada G'ye bastığınız zaman bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz lastikleri, tekerlekleri. Evet, dümdüz gidiyoruz. iki yüz yirmi kilometre ile falan. Yalnız şu tarafa doğru döneyim de. Yalnız harbiden uzay gemisi bayağı büyük ha. Yani devasa bir uzay gemisi arkadaşlar cidden. Bu Avatar filmindeki uzay gemisi bu herhalde, öyle mi şimdi? Abi acayip bir uzay gemisi bu ya.
Baksana. Devasa bir uzay gemisi. Harbiden şaka maka. Dev gibi ha. Yalnız bunu sürmek ne zevkli olur lan. Gerçekte böyle bir şey sürdüğünüzü düşünseniz abi. Oy. Tabi hay hayatta sürmem mümkün değil yani de. Evet, iki yüz kırk beş, iki yüz kırk yedi, iki yüz üç, iki yüz elli şu an. Düz gidiyoruz gördüğünüz gibi. iki yüz kırk iki yüz elli civarında bir hıza, sabit bir hıza sahip. Ee, şöyle birden kapattığınızda hızımızı bayağı rahat bir şekilde düşürüyor yani. Bayağı iyi bir şekilde düşürüyor. Bu arada silahları falan yok. Keşke olsaydı ama bir silah falan yok. Kornası da yok. H'ye basıyorum bir şey olacak mı falan diye, hiçbir şey olmuyor genel olarak. He, tekerleri açılıyor ama. Pardon. Şöyle inmek isteyenler için tabii şöyle bir iniş seçeneğimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi bakın şu an geliyorum. Bakın şöyle bu tarafa doğru inemeyeceğim ama şöyle sola doğru dönmem lazım. Şöyle dön abi. Biz tekerleri açtık değil mi lan? Ha, açmışım, kapattım. Şimdi yeniden açıyorum, tamam. Yalnız çok hızlı gittik ha, biliyor musun? Buraya inebilecek miyim lan acaba? Oğlum motorları kapattık. İnemiyoruz arkadaşlar. <laughs> Bayağı bildiğin süzüle süzüle gidiyor şu an, görüyor musun abi? Çalış lan motor. Şöyle bir döneyim geleyim de öyle ineyim. Buraya inemedim, görüyor musun abi ya? Çok hızlı geldik baba. iki yüzde inmeye çalışıyoruz. iki yüzde iner mi lan bu uçak? Dur bakayım şöyle bir döndürelim. Abi çok büyük ya. Harbiden acayip devasa bir büyüklüğe sahip yani. Dön bakayım şöyle gülüm. Ah. Tamam, şimdi şimdi iniş için bütün koşullarımız tamam. Tekerlerimiz tamam. İn, inişe hazırız. Evet, iyice yavaşlıyoruz. Alçalıyoruz, yavaşlıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, şöyle de bir dengeyi bulduk mu? Güzel, şimdi yavaş yavaş önü indirdik. Güzel, güzel. Önce şöyle götünü, götünü ver önce. Güzel, güzel. Güzel. Abi şu şeklime bak. İşte bu. Mükemmel bir uçuş gerçekten. İnanılmaz bir uçuş gerçekleşti ve inişte harikaydı. Şimdi şöyle birden kalkabilecek miyim acaba? Birden E'ye basacağım, ne olacak ona bakacağım. Hop. Oo, çok güzel kalktım ama harbiden ha. Şimdi boyutunu anlayabilmemiz için arkadaşlar ee, bir bina ile kıyaslayacağız. Şuradaki binaya göre, ya zaten uçakların hepsinden büyük de, şuradaki binanın yanında dik durmaya çalışacağım. Bakalım durabilecek miyiz? Durursak zaten boyutunu siz de anlamış olursunuz diye tahmin ediyorum. Harbiden devasa bir uzay gemisi yahu. Summertime, summertime. Da bir, da bir, bir. Da bir ta, da bir to.
Ha. Yalnız bu bayağı zor bir görev olacak. Bunun önünü böyle kaldırıp böyle durmak her baba yiğidin harcı değil ama bunu yaparsam zaten efsane olurum herhalde. Tamam, tekerlerimiz açık. Evet, şimdi ilk yapmamız gereken şöyle bir hale geçirip yüksel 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 lan yüksel lan yüksel lan. Ölümsüzlük açıkmış. <laughs> Vallahi arkadaşlar açıkçası ee, ölümsüzlük açık zannettim ama açık değilmiş. Bu arada demek ki Opened yazısı şu, bizim Elektron'un modunun Opened yazısıydı. Ölümsüzlük de açık değilmiş. Bizim çok sağlam bir uzay gemimiz var. Kolay kolay patlamıyor demek ki. Abi şunun yani boy olarak şöyle yapıp yapmak çok acayip zor bir şey ya. Şöyle yapsak, şöyle kalk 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 kalk. Olur mu? Olmaz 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 olmaz. Olmaz. Aman yarabbi. Aman yarabbi bu sefer. Ulan bunu bir çarpmayı deneyeyim harbiden ha. Dur bakayım şöyle şuna gireyim, kafadan gireyim şuna. Patlayacak mı? Geliyorum George. Allah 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 Allah. Oha oğlum, bizim uzay gemisi patlamıyor. Vallahi patlamıyor abi. Oğlum bu nasıl patlamaz lan? Bir dakika, şurada bir şeylere çarpalım. Abi ben harbiden araç ölümsüzlük falan açık zannettim ama değil yani. Bayağı yerlerde süründüreyim bakayım neler olacak, dur bakayım. Saçlarından tutacağım onu. Bayağı hiç umurunda değil ha. Dur bakayım şuna bir. Şöyle. Şuradaki dev uçağı bir koyayım bir tane diyeceğim ama. O nerede? Ha bu yeni iniyor, dur. Abi ondan falan bayağı büyük ya. Bu devasa bir uçak bu ya. Şuralara falan çarpalım. Kanadı manadı kırılacak. Yo hiç umurunda değil. Dünya umurunda değil ha. Demek ki asteroidlere falan bilmem ne. Onlara karşı oğlum gölgeme baksana. Allah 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 Allah. Korumalı bir uçaksa eğer demek ki tabi. Şuradan abi deneyeceğiz şimdi. Heh. Gel bakayım kardeş sen buraya. Hayırdır lan sen uçak mısın sen ha? Hop. Oo. <laughs> Döner mi orada? Ah. Abi yani bu yok edilemez bir uçak anladığım kadarıyla. Neyse biz bunu son bir çarpış denemesine sokalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitireceğiz. Evet, son olarak şuradan buna bir trene gireceğiz bununla. Treni bulabilirsek trene gireceğiz. Bakalım o zaman ne olacak. Aha tren geldi. Heh. Şimdi trenle bakalım başımıza ne gelecek. Yalnız ah, uçağa binemedik, bindik. Abi baksana bizimkine bak. Trenin tipine bak. Tren bildiği küçücük bir şey la. Abi çok büyüğüm ya. Bu buna yalnız var ya hiçbir şey yapamaz. Ben size bir şey diyeyim mi? Durdurabilir mi onu deneyelim bakalım. Şöyle şurada dursam. Şurada durayım şöyle abi.
Baksana bizimki yok, yok olmuyor ki. Şöyle. Heh. Hadi bakayım şimdi. Hadi bakayım ne olacak şimdi. Hadi bakayım. Evet. Aa, oha. <laughs> Abi trene bak ya. Abi tren bildiğin yenilmez armada ya. Bu tren acayip bir şey ya. Trenin önünde hiçbir şey duramıyor abi bu oyunda. Kesinlikle yok böyle bir şey yani. Şurayı bir daha duralım şurada. Şuraya lan onları da yıkamıyorsun ki. Hay Allah. Şöyle şöyle şuraya. İn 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 in. Yok. Trene de bir şey olmuyor. Bizimkine de bir şey olmuyor ve kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Yok. Mümkün değil. Bizim gemi patlamıyor arkadaşlar ama trenin de umurunda değiliz. Umurunda değiliz yani. Bunu da böyle burada bıraktım işte. Ya bu da patlamıyor. Ulan bunu bu patlatabilir mi acaba bizim Zoom? Abi koydum yeniden havalandı ha. Dur lan buna bir tornado çaksak ne olacak acaba? Dur bakalım. Evet deniyoruz. Evet gördüğünüz gibi ne hiçbir şey olmadı. Yok. Bu kesinlikle yok edilebilir bir şey değil abi. Yok. Oo! <laughs> Abi galiba yok ettik, tamam. Dur bakayım. Evet bayağı biz bir ağzına tükürdük bunun zannediyorum. Yok lan hiçbir şey olmadı yine buna. Abi kanadı manadı bir kopaydı buna. Niye hiçbir şey olmuyor? Bu ne biçim bir araç bu ya? Tamam güzel bir şekilde döndürüyoruz şöyle ama baksana ne döndü be. Yok oğlum buna hiçbir şey olmuyor ya. Bayağı bir duman çıktı ama acaba çalışacak mı? Deneyelim. Yok gitmiş. Nalları dikmiş. Yok aynen. Aynen John Wayne'e cortladı cihaz. Güzel tamam bozabildik. Zoom ne varsa yine zoom'da var. Neyse arkadaşlar bu modumuz böyle. Çok fazla bir e, olay yok ama devasa bir uzay gemisi gerçekten böyle kullanabilirsiniz. Zevkli oluyor. Yok etmesi e, zoom'la mümkün. Onun dışında mümkün değil galiba. Hatta bir de Hulk'la deneyelim. Eee, bir saniye şuradan flash'ı kapatalım. Bir de Hulk'la deneyelim. Bakalım Hulk'ta ne olacak? Hulk tek atabilir belki, buna hiç belli olmaz. Hulk'un ne yapacağı hiç belli olmuyor çünkü. Şöyle bir Hulk olalım bakalım. Evet bizim dana yine bağırıyor. Şuna bir koy bakayım anam sen. Hadi bakayım şuna bir vur bakayım şuna. Evet vuramadık. Yine vuramadık. Bir tane daha. Ya. Ya buna ya. Bizim bizim koca olan iki yemedi. Yok. Hatta hiç umurunda bile değil. Kaldırabilir mi peki bunu? Ya bunu da kaldıramazsın zaten. Yani bunu da artık kaldırıyorsa zaten. Ya bunu buna kesinlikle Hulk'tan bir şey yapamıyor.
Hatta içine bile girdim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizin anlayacağınız bu mod böyle. Ulan oğlum biz neler yaptık ya. Oha, bu nasıl yükseldi buralara gitti lan? Orada çok garip şeyler oldu ama anlamadım arkadaşlar. Vay anasını, bu da suyun altında da atlayabiliyormuş ha. Bu da az manyak değil ha. Baksana şuna. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.